Zorunlu din dersi kaldırılsın.
Zorunlu din dersi kaldırılsın. Zorunlu din dersi kaldırılsın.
Şimdi burada siz değerli basın mensuplarının tanıklarında bir eylem başlatıyoruz. Burada sessizce oturacağız. Şimdilik yarım saat. İlerleyen haftalarda yine pazar günleri, yine burada, yine aynı saatte bu eylemimiz okullar açılıncaya kadar devam edecek. AKP hükümetinden bir ses gelmezse giderek diğer şehirlerde velilerimiz ve öğrencilerimizin de katılımıyla devam edeceğiz bu tür eylemlere. Onun için AKP hükümetini bir kez daha mahkeme kararlarını uygulamaya, dolayısıyla anayasal bir suç işlemekten çekinmeye davet ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Sağ olun, teşekkür ederiz arkadaşlar.